Ve hepinize merhaba arkadaşlar.
Köy buldum. Köy buldum.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ahmet'le oynuyoruz.
Ve ben de varım Hiya.
Evet.
Benim adımı unutmadınız değil mi?
Muhammed bize yeni bir köy buldu.
Arkadaşlar biz şu an köydeyiz. Ahmet yeni bir tane köy bulmuş.
Arkadaşlar biz bu aralar bir köy prosu olduk ama.
Köyde yani köy bulmasında çok iyiyiz.
Aynen.
Evet. Bir de abim var yanımda.
Biri de var.
Ama burada bayağı çok ev var. Sanki köyün içinde bir tane daha köy var. Tepeleyeceğim ya.
Eşin de çabuk.
Aa golem. Sen golem prosusun.
Evet, golemde çok iyiyimdir.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda da markete gideyim mi?
Ver.
Bir kere videomuzda Hira'ya hatırlarsınız belki. Brawl Stars tahmini çekmiştim. O videoda Hira markete gidiyordu da onu diyor Hira. Yoksa gerçek markete gitmiyor ama şakasına yapıyor ama.
Evet. Muhammed var. Ben böyle bir ev buldum ama.
Evet bence.
Şey gidiyorum.
Ya ben şu kitaplık kıracağım.
Şey gidiyorum. O içeri gidiyorum.
Evet, içeri gidiyor aslında.
Balta lazım ama.
Şu an biz mutfaktayız.
Şimdi ben markete gideyim yani içeriye.
Hadi arkadaşlar markete gitsin Hira.
O zaman ben gideyim.
Sana attım, bunu aldım.
Bay bay. 2 dakikalığına görüşeceğiz.
2 dakikalığına görüşeceğiz mi?
Evet, 2 dakikalığına gelecek ya. 2 dakika sonra.
Muhammed ben baltayla seni öldürüyorum.
Bakın çiftçi ekiyor ya.
Oo, abimsin, abimsin, abimsin. Kaç kaç. Nitro, nitro. Top, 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 top. Abi, abi, lütfen. Abi lütfen. Abi benim annem babam var. <laughs> Işınlar kalktılar. Nereye Nukan? Ay köylü zehirli patates çıktı. Bak.
Aa, nasıl çıktı oğlum? Arkadaş.
Ben buraya koyacağım. Şimdi
Ahmet ben bir yatağımı koyayım yoksa ben ölürüm.
ben de koydum.
Ça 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 ça. Ana. Yerim bitti.
Yani
Yer bitti yani. Tamam. Crafting table'ımı da koyayım. Git.
Şu ve
Arkadaşlar marketten geldim.
Hira marketten geldi arkadaşlar.
Ceviz alayım şuradan.
Tabii şaka yapıyoruz.
Aslında içeriden geliyor.
Aynen.
Yine
Ya ama demirci ev nerede ya?
ben yine markete gidiyorum arkadaşlar.
Kedi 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 kedi. Neredesin
Bay
Sessiz olun,
kedi?
bay.
sessiz olun.
Bay bay.
Arkadaşlar
O kediyi öldürdüm.
Hira yine markete gidiyor. Golem. Aa, bana vur.
Vuruyormuş. <laughs> Ben vurayım mı?
Vur. Gel ikimiz birlikte vuralım.
Bende balta var.
Bende de kılıç.
Muhammed ben baltayla savaşacağım.
Tam da yardım et. Demir balta.
Ya. <laughs>
Ya. Öldürdük.
Ben aldım.
Kaç tane çıktı demir?
Arkadaşlar marketten geldim ben.
Marketten geldi. İşte kapıyı kapa.
Muhammed demirleri bana atsana.
Ya bende yok ki şu an. He, 4 tane. Sende kaç tane demir var?
Hiç yok.
Attın mı bütün demirlerini?
Hiç yok ki.
Demir balta mı yaptın?
Evet.
Ya bu sana.
Ya gördüğü düştü değil mi?
Aa bakın. Kuş.
Aa, demirci evi mi gördüm ben?
Demir.
Yoksa ben demirci evi mi gördüm? Dur.
Demir.
Ben şu eve bakayım.
Hı? Arkadaşlar şu eve bakın. Bütün köy evler burada. Şey adam demiş ki herhalde ben buraya ev yapayım da kimse yanıma gelmesin.
Ben seni öldüreceğim kedi.
Herhalde komşuları sevmiyor adam.
Aa, bak.
Açıtım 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 açıtım. Ne diyorum ben? Açıtım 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 açıtım. Ne diyorum ben? Açıtım.
Ne dedim?
Arkadaşlar benim dediğimi tekrar edin. Hamada şamada tamada kamada kanamala kanamala. Kamala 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 kamala.
Kalmış.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ya bugünkü videomuzun adı ne olsun sence?
Ben biliyorum. Ama
Ama arkadaşlar yorumlara yazmayacaklar.
Minecraft.
Video çekip de atacaklar bize. Başka bir işin
Ama böyle olmaz.
Arkadaşlar şuna bakın. Bu bir Ahmet. İsmini değişik şeyler yapmış.
Yok asla değil. Bunu gaz değil mi?
Reis. Oh.
Gaz.
Ben niye kuş gibi olmuş bir yerde?
Hayır. Ha, ben dedim de.
İsmim kuş gibi olmamış.
Kendi görüntün kız gibi olmuş.
Evet.
Yok, kız gibi olmuş.
Aslında biraz kısa benziyor.
Yok.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Ben bu körüğünü aldım.
Aha! Arkadaşlar yemek. Yani oyunda yemek tabii ki. Kız.
Aa, of ya.
Arkadaşlar benim adımı hatırladınız mı? Hira'ydı değil mi?
Yok Hira değildi. Mahmut Efendi'ydi.
<laughs> Ve biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Abimin ismini siz isterseniz şey yapabiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz.
Hayır yapamıyorsunuz.
Yapabiliyorsunuz. Ben inanıyorum size.
Yapamıyorsunuz.
Hayır, yapamıyorlar.
Yapabiliyorlar.
Hira, sen ikimizin yaşını kaç?
Evet.
Ben abim 8 yaşında, ben de 7 yaşında. 15. 15 yaş. Sen?
Daha 4.
Yo 4 değil.
Seni ezeriz sen. Seni ezeriz.
4 değil ki 5.
Yok 4. 4.
5.
4.
5.
5.
5 yaşına geleceksin ama.
Yo 5 yaşında Hira.
Anne 5 oynuyor.
6 yaş.
Tamam ya, ama bize karşı koyamazsın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Zombi köylü yapmış.
Bak bak.
Gece tutuyorlar sen sevmeye.
Arkadaşlar bağırmayın lütfen.
Ben 5 yaşında mıyım?
Ha ben 5 yaşındayım.
Arkadaşlar sessizlik sessizlik.
Akıllı oldum.
Başım şişti.
Ben kendime dedim.
Ana.
Aha köylünün kafaya bak. Köylü hasta olmuş. Kendinden büyük kafası var köylünün. Ama köylünün kendinden büyük kafası var. Hasta mı oldun oğlum?
Oğlum hasta olmuş. Aa bu da hasta.
Çapa yapacağım ki bir şeyleri daha çok kırayım.
Ya gel, bir vuramadım.
Arkadaşlar
Ya gelsene kedi.
altın yerine oyunda ne karar veriyorum biliyor musun? Gül ve çiçek.
Aa, Hira altın elmas yerine şey istiyor, gül istiyor.
Çiçek. O kadarcık. Onlar da dışarıdan alabiliriz.
Aklına gelen <laughs> gelsin.
Kadar kasma daha iyi olur.
Ya sesli olun.
Evet, o kadar daha iyi.
Video çekiyor. Evet.
Arkadaşlar merhaba yine de. Benim adım Ehya.
Yok Mahmut.
Vallahi
Bir de Ahmet'in adı Ahmet.
Evet, adı da Mahmut. <laughs>
Ahmet'in adı da artık bir Göz.
Ya tamam susun arkadaş. Ahmet'in adı Gözmüş.
Evet. Gözüm ne yapıyorsun?
Mira, senin adın da şapkalı.
İyi misin?
<laughs>
Senin de Buyun ismin.
Hira, aa, susun.
Şimdi
Susun kesme. Ay kimsenin ismi kimse değil. Çünkü kimse yapmadık. Ne kadar da komik.
Masaya düştü yine bir şey oluyor.
Arkadaşlar köylüyü balık olarak tutuyorum. Aa, Ahmet'in kafası.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın Ahmet'in kafası o kadar büyük ki. Bakın kafasını tuttum.
köylülerin büyüğünün büyüsü.
Arkadaşlar Ahmet'in kafasını balık olarak sandım. <laughs>
ya ne yapıyorsun ya?
Ya masaya düştü ceviz bir şey yiyebilir miyim?
Gel buraya.
Masaya düştü ceviz yiyebilir miyim?
Yok yiyemezsin.
Yiyeyim mi?
Yok yeme.
Yiyeyim mi?
Yok.
Yiyeyim mi?
Yok.
Yiyeyim mi?
Yok.
Yiyeyim mi?
Yok. Yok.
Oh, ya ben ne yapıyorum? Ne yapıyorsun?
Yedim.
Ya Muhammed!
Hı.
Ya!
Yedim ben.
Ahmet'in kafası var. Ahmet'in... <gasps> Pantolonum kırılmamıştı ama. Bakın bu köylü. Boş köylü. Hiç iş yapmıyor. Boş. Boş boş geziyor. Kafana şapla.
Aa bak. Ya ben şu eve bir soyayım.
Ama keşke köylülerden zümrüt çıksa. Ne iyi olurdu değil mi?
Hı.
Evet.
Arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak. Herhalde.
Evet.
Öyle benziyor. 30 dakika olabilir.
Evet ya da 21 dakika da olabilir.
Git sen şuradan.
Bayağı çok olabilir yani.
Evet.
Belki bir saat.
Hayır, bir saat değil. 20 dakika.
Arkadaşlar ben
21 yani.
bir kere Brawl Stars'ta kutu açılımı yapmıştım. 6.
Hatırlıyor musunuz o günü? Ne güzel olmuştu. Bana iyi
Hatta
Ne olacaktı ki?
olmuş ama abime.
Neyse. De bu köy de kötüymüş. Ben taşınıyorum.
Ahmet yine taşınıyor. Başka bir köy arıyor. Ondan sonra diyor aa bu köy de kötüymüş. Ondan sonra taşınıyor. Diyor yeni köye geliyor. Ondan sonra aa bu köy de kötüymüş diyor. Sonra yine gidiyor. Ondan sonra tekrar
Ama ben ne yapayım? Bütün köyler kötü oluyor.
demirci evi olsa bir tane elmas bulacağız.
E şuna bak, o kadar çok gezdim ki adam şekli yaptım. <laughs>
Harbi. Bakayım.
O kadar çok gezdim ki adam şekli yaptım.
Arkadaşlar Ahmet o kadar gezdi bu arada. Bende gözükmüyor. Çünkü Ahmet kamera şu an açamam.
Abi kamerayı açsana. Açar.
İstediğim zaman açarım. Ahmet. Eğeri çöp kutusuna attım. Eğeri suya attım bu arada. Göle attım böyle. Çok büyük bir köye. Ay göle. Artık bulamayacağım. Uuu, ben buradan balık tutacağım. İnşallah balık olan sudur. Amin. Aa harbi balık olan suya benziyor. Bilmiyorum balıklar hangi suda yerse. Tuzlu su herhalde. Evet. Arkadaşlar size bir bilmece. Balıklar niye tuzlu suda yaşar?
Ben cevap vereyim.
Çünkü karabiberli suda hapşırırlar. <laughs>
Ben de sana aynısını soracağım. Bir balık neden tuzlu suda yaşamış ama tuzsuz suya geçmiş? Çünkü karabiberli suda hapşırırlarmış.
Öyle değil ki o bilmece.
Ama ben başka bir bilmece sordum.
Aynısını dedin işte. Allah Allah.
Aynen. Tamam yetti.
Muhammed, sen beni mi takip ediyorsun?
Şu an 10 metre uçarak.
Sen neredesin ki?
Haritadan bakabilirsin.
Oha bayağı uzak.
Aa iyi, mükemmel.
Lo.
Tezgah yapabiliyorum. Havuca asılmış bağla yapabiliyorum. Ne diyorum ben?
Ben dağlara taşlara geldim.
Ben şu an kova yapacağım. Kova yapayım mı Ahmet? Ha? Ahmet kova yapıyorum ben.
Yap.
Ya.
Kova kova. Ondan sonra lav bulurum.
Ya.
Ahmet'in kafasına lavı dökerim.
Muhammed. Hadi ama böyle olmaz.
Bakın. Oha bebeğe bak. Uçtu. Uçtu uçtu bebek uçtu.
Uçtu bebek uçtu.
Yatak. Gel. Yatak. Yatak gelmiş.
Hayır.
Ben baklığını diyorum.
Hayır, iskelet de var. Kaç abi, kaç, kaç.
Wow, bayağı çok. Ben bu şeyi alamıyorum. Neyse kalsın orada. Ahmet hava durumunu açık yapsana.
Muhammed yapamam.
Allah bismillahirrahmanirrahim. İki tane.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet evin kapısında iki tane.
Açık yaptım. Açık yaptım.
Açık yap çabuk. Sabah da yap, açık da yap.
Tamam. Tamam, her zaman gündüz zaten.
He doğru. Ben bu arada kayık yapayım mı? Sana yetişirim. He?
İstersen.
Sana da yapayım mı?
Ya da yap ya.
Ama bana TP'len en baştan denize böyle açılalım. He?
Benim yakınlarımda çok deniz var.
Ama ben seni TP'leneyim. TP'le beni. Yani ışınla yani. Öyle demek. Shot.
Işınlar mı? Yok abi, da.
Geldim. Arkadaşlar. Şimdi böyle daha hızlı gidiliyor. Ahmet bu taktiği bilmiyor.
Ya biliyorum.
Nasıl?
Aa dur açım ya.
Ben koşabiliyorum.
Bak.
Arkadaşlar.
Bak ben de koşabiliyorum.
Ben de koşuyorum. Arkadaşlar Ahmet.
Aa Muhammed bak şurası deniz.
Bekle gidelim. Neresi?
Beni takip et o zaman. Ya Muhammed benim canım dolsun ya.
Benim canım.
Şu havuçları yiyelim de.
Oğlum ekmek ya, ekmek vereyim. Boşa harcama. Bunları en son zamanlarda kullanırız.
Muhammed bak şurası de, tamamen deniz gibi görünüyor.
Tamamen olması lazım. Büyük olsun yani.
Yok ya galiba.
Bak gel bakalım var mı? Aa harbi.
Aa varmış.
Ahmet şu ben şeker kamışlarını
Nasıl süper konuştun sen?
Kağıt falan bir şeyler yaparız. Ahmet şu kapıyı kapasana.
Ahmet.
Ahmet ben kayık yapıyorum, bekle.
Ben sana kartını koydum.
Bende var ya. Ben koydum. İlk önce bir kürek yapmamız gerekiyor. Nereden tak?
Ya ben yapayım ya. Ya bu topraklar ne istiyorum ya?
Tam iki tane. Ahmet iki tane yaptım. Tam yetti. Ay. Ahmet bekle ben koyuyorum.
Ben geldim arkadaşlar.
Mama bu benim.
Arkadaşlar ben geldim.
Ahmet beni bekle ama, tamam mı?
Ben bu kayı çok iyi sürüyorum.
Hayır. Nasıl gittin sen oraya? Aa toprakmış ya. Ben bunları atayım.
Ben gidiyorum.
Beni bekle.
O zaman gel.
Gitme.
Ahmet. Bekle ya.
Abim
Ahmet beni bekle ya. Geliyorum. Eşyamı al.
Üzerine basılı tut.
Biliyorum.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum.
Ahmet eğlenceli ama biraz zor kullanılıyor.
Bence çok kolay.
Aslında evet. Çok kolay. Sen neredesin şu an? Oo.
Geldim.
Ahmet bekle beni. Seni göremiyorum. O kadar uzaksın.
Ben senden bunu daha iyi sürüyorum çünkü.
Ben de işliyorum. Hatta sana işliyorum.
Çocuklar bize. Yenge.
Arkadaşlar.
Alo.
Arkadaşlar.
Benim kardeşim geldi, düştü de koltuktan. O yüzden doktor götürdüler anne. Ne?
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Daha fazla Ahmet'le videolar istiyorsanız
Like.
like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hadi bay bay.